Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte altıncı ünitemizin ikinci konusu olan dış politikada yaşanan gelişmeler konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçiş yapacağım. Ekranda göreceğiniz ders notlarının P D F hali videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen konumuza geçiş yapalım. Bugün konumuz dış politikada yaşanan gelişmeler. Arkadaşlar dış politika ne demek isterseniz öncelikle onu anlatmak isteyeyim sizlere. Dış politika bir ülkenin başka ülkelerle ya da uluslararası kuruluşlarla olan ilişkilerine dış politika denilir. Mesela örnek vermek gerekirse Türkiye ile Fransa'nın arasında yapılan anlaşmalar dış politikaya girer. Ya da Almanya ile İngiltere arasında yapılanlar dış politikadır. Bu kadar basit bir kavramdır. Atatürk dönemi dış politikası deyince de aklımıza bin dokuz yüz yirmi üç yılıyla bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında yabancı ülkelerle izlenen politika yani siyaset aklımıza gelecek ve biz bu dönemde özellikle Lozan'dan kalan soruların, e, sorunların çözümü ve ülkenin güvenliğini sağlamak ve dünya barışına katkıda bulunmak üzere gelişmeleri bu noktada göreceğiz. Teker teker başlık olarak ilerleyeceğiz. İlk olarak isterseniz yabancı okullar sorunu ile başlayalım. Hatırlayacaksınız Osmanlı son dönemde e, yabancı devletlere o kadar fazla ayrıcalık vermişti ki hiçbir şekilde devletlere müdahale edemiyordu ve yabancı devletler de bunu rahatlıkla kullanmışlar. Ne yapmışlar? Oku, e, bizim ülkemizde o kadar fazla yabancı okul ve azınlık okulları açmışlar ki gerçekten şunu söyleyelim ki dört yüz elli beş yüz civarında Osmanlı'da yabancı devlet okullarını görebiliyoruz. Peki bu okulların amacı eğitim vermek mi? Tabii ki de hayır. Bu okulların amacı burada belirttiğimiz gibi misyonerlik çalışmaları yapmak, yani zararlı faaliyetler, Hristiyanlığı yaymak ve azınlıkları da bağımsızlığa teşvik etmek. Yani isyan çıkartma olayını aslında bu okullar üstleniyormuş sevgili arkadaşlar. İşte bu durumda Osmanlı Devleti'nin parçalanma sürecini hızlandırmıştı. Peki Lozan'da biz bu meseleyle ilgili nasıl bir cümle kullandık? Bu sorunu çözebildik mi? Gelin oraya bakalım. Dedik ki Lozan'da yabancı okullar Türk hükümetinin koyacağı kurallara uymak şartıyla faaliyetlerine devam edebilecektir diye çizgimizi çizdik ve aslında burada bağımsızlığımızdan taviz vermeyen bir politika uyguladık. Peki bu doğrultuda neler oldu? Gelin bakalım devamında. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte biliyorsunuz Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılmıştı. Eğitim Öğretim Birliği. Tüm yerli ve yabancı okullar nereye bağlanmıştı? Maarif Vekaletine, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştı ve bu okulların tamamını kim denetleyecek? Türk müfettişler. Bakın ilk adımımız bu. Yabancı okul olsun, yerli okul olsun. Hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı ve bu okulların hepsi denetlenecek.
Öncesinde denetleme falan yoktu. Ellerini kollarını sallayarak işlemler yapabiliyorlardı. Yine bu teşkilatın kanunu ile azınlık okulları ve yabancı okulların dini esasa dayalı eğitim ve dini propaganda yapmamaları istendi. Yani siz buralarda dini propaganda yapamazsınız. Eğitim işiniz. Eğitim yapacaksanız yapın. Yoksa yapamazsınız dedik, kurallarımızı koyduk. Yine bir diğer önemli kuralımız, yabancı okullarda Türk dili, tarih ve coğrafya dersleri okutulacak. Hatta Türkçe okul olarak Türk öğretmenler tarafından okutulacak. Şimdi dikkat ederseniz biz burada belli başlı kurallara uyulmasını istemişiz. Bu kurallara en çok itiraz eden devlet kim olmuş hemen bakalım. Fransa olmuş arkadaşlar. Fransa ayrıcalıkları kaybetmek istemediği için özellikle tepki göstermiş ama Türkiye kesinlikle bu konu beni ilgilendirir, seni ilgilendirmez diyerek aslında konuyu bir iç mesele olarak görmüştür ve bu da azınlık haklarına, yani azınlıklarla ilgili ve yabancı okullarla ilgili bize müdahale etmelerinin önüne böylece geçmişiz. Buradan yola çıkarak da Türkiye'nin bu konuyla ilgili bağımsızlığından taviz vermediğini kesinlikle söyleyebiliriz. Bu konu e, Lozan'da bu şekilde halledilmişti. Gelelim önemli bir konuya, Musul sorunu. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, İngiltere misak-ı milli toprağı olan Musul'u bölgenin zengin petrol yataklarından dolayı almak istiyordu. Lozan'da burada e, bu işi çözebileceklerini düşünmüşlerdi. Türkiye'de bu konuyu bırakmıyor çünkü zengin bir bölge, bir de burası bizim misak-ı milli toprağımız. Yani kendi öz hakkımız olan yer. Hatırlayacaksınız Musul sorunu Lozan'da çözülememişti. Türkiye ile İngiltere Lozan'dan sonra burası için bir görüşme yapsa da bir sonuç çıkmadı ve taraflar konuyu çözebilmek için nereye başvurdular? Milletler Cemiyeti'ne götürdüler. Ve Milletler Cemiyeti oluşturduğu bir komisyon ile bir karar aldı ve Musul'u Irak'a bırakmaya karar verdi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hem İngiltere kırmamış hem Türkiye'yi kırmamışlar, işte Irak'a bırakmışlar, bak ikisine de bırakmamışlar diyebilirsiniz. Ama Irak arkadaşlar o dönemde İngiliz mandası altında, yani İngiliz sömürgesi. Dolayısıyla Türkiye bu kararı kesinlikle kabul etmiyor. İngiltere'nin de uzlaşmaz tutumu üzerine Türkiye bölgede bölgeye müdahale etme kararı alıyor. Ordusunu topluyor. Neredeyse savaş çıkmak üzere ama maalesef hatırlayacaksınız o yıllarda tam da tesadüf ki o yıllarda bizim Doğu Anadolu bölgemizde bir isyan çıkmıştı. Şeyh Said isyanı. Şimdi içeride çıkan bir iç mesele aslında bizi dışarıda olumsuzluğa götürecek. Çünkü içeride çıkan bu isyanı bastırmakla uğraşırken maalesef Musul topraklarını kaybedeceğiz. Çünkü önce içte güçlü olacaksın, sonra dışarıda güçlü olursun. O zaman ben buradan şunu söyleyebilirim yorum olarak: yaşanan iç sorun dış politikamızı olumsuz bir şekilde etkilenmiştir.
Peki nasıl sorun çözüldü? Bizim için olumsuz çözüldü. Onu zaten biliyoruz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında imzalanan Ankara Antlaşması'yla ayarlandı ve Musul İngiliz mandası altındaki Irak'a verilmiş oldu. Musul'daki petrol gelirlerinin yüzde onunu yirmi beş yıl boyunca Türkiye'ye verilmesi kararı alındı. Türkiye bunu bir seferlik beş yüz bin sterlin para alarak bundan da vazgeçti. Yani bu anlaşmayla birlikte Türkiye-Irak sınırı çizilmiş oldu. Ama şunu da unutmayalım ki bizim misak-ı milli toprağımız Irak'a bırakıldı. Dolayısıyla bizim için olumsuz bir şekilde sonuçlandı. Geliyoruz bir diğer meselemize, dış borçlar. Hatırlayacaksınız Osmanlı Devleti son yıllarda yıkılmadan önce ekonomik olarak bayağı çökmüş bir ülkeydi. Aldığı borçların faizini dahi ödeyemez hale gelmişti. Yani borç alıyordu. Aldığı borçları ödeyebilmek için başka bir borç alıyordu. Dolayısıyla Osmanlı iflas etmişti diyebiliriz. Hatta hatırlayın, alacaklı devletler Duyun Umumiye teşkilatını kurmuşlardı arkadaşlar. Duyun Umumiye Osmanlı'nın tüm gelirlerine el koyan ve alacaklı devletlere dağıtan haciz kurumuydu. Osmanlı'nın ekonomik olarak bağımsızlığını kaybettiğini buradan anlayabiliriz. Lozan Antlaşması'nda Osmanlı'nın bu borçları şöyle bir maddeyle çözülüyor arkadaşlar. Burada yazıyor, okuyalım hemen. Türkiye ile Osmanlı'dan ayrılan devletlerin arasında bu borçlar ne yapılacaktır? Paylaştırılacaktır ve yirmi yıl içerisinde ödenecektir kararı alınmış. Ama bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünya ekonomik krizi çıkınca Türkiye borçlarını ödemekte zorlanıyor. Daha sonradan bir konu daha konuşuluyor ve Türkiye bin dokuz yüz elli dört yılına kadar borçlarını taksit olarak ödüyor. Buradan şu yorumu yapabiliriz. Türkiye bu borçların hepsini tamamen kendi başına üzerine almamış. Alacaklı devletler burada ne yapmışlar? Diğer devletlere de borç vermişler. Yani şöyle ki Osmanlı'dan ayrılan on iki on üç tane devlet de Osmanlı'nın borcunu paylaşmış. Aslında burada akılcıl bir şekilde bu olayı çözmüşüz. Sağ tarafta Duyun Umumiye binasını kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bugün günümüzde İstanbul Erkek Lisesi olarak kullanılan binadır. İnşallah sizler de bu okulu kazanırsınız. Çünkü Türkiye'nin en sayılı okullarından bir tanesi. Gelelim Lozan'dan sonra çözülmeyi bekleyen bir meseleye, nüfus mübadelesi arkadaşlar. Mübadele yer değişikliği demektir. İki ülkenin karşılıklı olarak nüfus değiş tokuşuna biz mübadele diyoruz. Belki geçen sene yedinci sınıf göç konusunda, dış göçten hatırlayacaksınız. Biz bu konuyu özellikle Yunanistan'la daha fazla yaşadık. Bu sorunu çözebilme adına Yunanistan'la mücadelemiz oldu. Lozan Antlaşması'na göre şöyle bir karar alınıyor. İstanbul Rumları ile Batı Trakya Türkleri hariç diğer Türk ve Rumların yer değiştirmesi kararlaştırılıyor. İstanbul'daki Rumlara dokunmayacağız. Onlar da Batı Trakya'daki Türklere dokunmayacaklar ama geri kalan yerlerdeki Rumlar ve Türkler tamamen yer değiştirecek. Örnek vermek gerekirse Kayseri'de yaşayan bir Rum Yunanistan'a gidecek. Atina'da yaşayan bir Türk Türkiye'ye geri gönderilecek.
Ancak Yunanistan şöyle bir politika izlemeye başlıyor arkadaşlar. Hem Batı Trakya'da daha az Türk bırakmak istiyor, hem de İstanbul'da daha fazla Rum bırakmak istiyor. Bu iki ülke arasında sorun oluşturuyor. Neden böyle bir duruma girdi diyeceksiniz. Tabii ki haklı olarak. Şu, e, şunu bilmelisiniz ki arkadaşlar, daha fazla Anadolu'da Rum bırakarak bizim iç işlerimize müdahale etme hakkı elde etmek istiyorlar. Dolayısıyla böyle bir politikayı izlemişler. İtalya ve Almanya'nın saldırganlığını gören bu iki devlet arkadaşlar bakıyorlar ki mecburen birbirimize yaklaşmak zorundayız. Dostluğumuza ihtiyacımız var. bin dokuz yüz otuz yılında olayı çözüyorlar. Olay barışçıl yollarla çözülmüş oluyor ve nüfus mübadelesi de Türkiye Yunanistan arasındaki o buzları, soğuk ilişkileri biraz daha eritiyor diyebiliriz. Gelelim Boğazlar sorununa. Hatırlayacaksınız Lozan Anlaşması'nda Boğazlarla ilgili şöyle bir madde kullanılmıştı. Başkanı Türk olan bir Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından Boğazlar yönetilecekti. Boğazların her iki yakasında askerden arındırılmış bir bölge bulundurulacaktı, bir madde vardı. Şimdi bu madde Sevr Anlaşması'na göre bakarsak aslında olumlu gibi gözüken ama kesinlikle bağımsızlığımıza aykırı bir maddedir arkadaşlar. Çünkü İstanbul ve Çanakkale Boğazları benim boğazlarım, benim topraklarım. Neden burayı başka bir devlet yönetsin? Dolayısıyla bu komisyonun varlığı bile bizim egemenliğimize, bağımsızlığımıza aykırıdır. Bir de şunu düşünün, askerden arındırılmış bir bölge olacak. Yani ben orayı koruyamıyorum, o bölgeyi de koruyamıyorum. Ama Türkiye bu meseleyi nasıl çözüyor? Gerçekten akılcı bir yolla. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi belirince Almanya'nın silahlanması, İtalya'nın silahlanması, Japonya'nın yine saldırgan politikaları ortaya çıkınca Türkiye böyle bir durumda boğazları koruyamayacağını Milletler Cemiyeti'ne bildiriyor ve boğazların yeniden düzenlenmesi gerektiğini vurguluyor. Türkiye'nin isteğiyle boğazların durumunu görüşmek için İsviçre'nin Montreux kentinde bir toplantı yapılıyor. Sağ tarafta toplantıya katılan devletleri görüyorsunuz ve bin dokuz yüz otuz altı yılında Türkiye haklı bulunuyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanıyor ve gerçekten çok güzel bir sonuç. Boğazlar Komisyonu kaldırılarak bütün görev ve yetkileri Türk devletine bırakılıyor. Yani o komisyondan artık kurtulduk. Egemenliğimize, bağımsızlığımıza aykırı bir durum ortadan kalktı. Boğazlar artık tamamen bizim toprağımız. Ve Türkiye Boğazlar'da bu anlaşmaya göre asker bulundurabilecek, istediğimiz kadar asker sokabileceğiz. Ticaret gemilerinin geçişi serbest, savaş gemilerinin geçişi Türkiye'nin isteğine de bırakılıyor. Yani Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Misak-ı Milli'ye uygun bir şekilde Boğazlar sorununu çözüyoruz ve Boğazlar üzerinde de kesin egemenlik ve bağımsızlığımızı sağlamış oluyoruz. Hatta bununla ilgili bir tane de örnek vermek istiyorum. Hatırlayacaksınız birkaç yıl önce Rusya-Ukrayna savaşı çıktığında Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Türkiye'nin boğazları kapatma hakkı vardı ve Türkiye bunu dünyaya tekrardan ilan etti. Montreux'e göre bu hak bizde dedi. Bu da zaten boğazların tam anlamıyla bizim toprağımız olduğunu göstermekte. Gelelim bir diğer başlığa, Milletler Cemiyeti'ne giriş arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada barışı sağlamak için kurulan bir teşkilat Milletler Cemiyeti'ydi. Ama barışı sağlamaktan çok daha çok büyük devletler ne derse onu yapan bir teşkilat haline dönmüştü. Hatta biz bunu hatırlayacaksınız birkaç başlık önce Musul konusunda taraflı davranıp e, burayı Irak'a verdiğinde Milletler Cemiyeti'nin notunu vermiştik. Milletler Cemiyeti demek ki büyük devletler ne derse onu yapıyor. İşte Türkiye bu noktada Milletler Cemiyeti'ne tepki gösteriyor ve uzun yıllar Milletler Cemiyeti'ne katılmak için başvuruda bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Ama daha sonraki yıllarda İtalya ve Almanya'nın saldırganlaşması, yine dünya barışına katkıda bulunmak istememizden dolayı ve Türkiye'nin o barışçıl yaklaşımlarından dolayı hem İspanya hem de Yunanistan bizi davet ediyor ve Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye oluyor. Türkiye konuları çözerken masa başında görüşerek çözmesinden dolayı da hem de Milletler Cemiyeti'ne katılmasından dolayı da Türkiye'nin barışçıl olduğunu söyleyebiliriz. Hatırlayacaksınız bir önceki dış politika ilkeleri konusunda da en önemli dış politika ilkemizin barışçılık, yani yurtta sulh, cihanda sulh olduğunu, yurtta barış, dünyada barış olduğunu söylemiştik. Gelelim bir diğer başlığımıza, Balkan Antantı. bin dokuz yüz otuz dört yılında yapılan bir olay. Antant anlaşma demek arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz biraz önce de konuştuk. İki tane ülke saldırgan bir politika izlemeye başlamışlardı. Almanya ve İtalya dünyayı tehdit eder bir duruma geldi. Ve bu iki devletin gözünü diktiği iki bölge var. Birisi Balkan bölgesi, yani şu işaretlediğim bölge. Birisi de özellikle Akdeniz ve çevresi. Arkadaşlar bu iki devletin buralara saldırganlığı bu bölgedeki ülkeleri tabii ki de tedirgin ediyor ve Türkiye önderliğinde bu bölgedeki ülkeler birleşerek aslında şunu gösteriyorlar. Bu e, teşkilata üye ülkeler birbirlerine sınırlarına saygı gösterecek ve birisine saldırı olursa diğeri hep beraber savunacaklar. Peki Balkan Antantı dediğimiz bu birlikteliği, işbirliğini hangi devletler oluşturmuş bakalım. Türkiye kuruyor zaten bunu ama yanında Yunanistan, Yugoslavya, Romanya Türkiye öncülüğünde birleşiyorlar ve şu haritada sarı renkte gördüğünüz devletler aslında şunu söylüyorlar. Biz birbirimize saldırmayacağız. Eğer birine saldırılırsa biz de yardım edeceğiz diyorlar. Yani Türkiye burada kesinlikle barışçıl bir dış politika izleyerek hem de batı sınırını güvence altına alarak akıllı bir politika izliyor. Türkiye böylece batıdan gelebilecek tehditleri Balkan Antantı'yla önlemiş oluyor.
Balkan Antantı ile ilgili küçük bir şifre vermek istiyorum. Bakın Balkan bölümünün baş iki harfine Ba, son iki harfi de T. Yani biz buradan yola çıkarak Balkan Antantı ile batı sınırımızı koruma altına aldığımızı buradan gösterebiliriz. Geliyorum batı tamam ama doğudan tehlike gelirse işte onunla ilgili olan olaya. Aynı olayın doğu ile ilgili olanına geldim. Sadabat Paktı bin dokuz yüz otuz yedi yılına geldiğimizde yine Almanya ve İtalya saldırganlıklarına devam ediyor. Ve özellikle İtalya bin dokuz yüz otuz beş yılında Habeşistan'a saldırıyor. Habeşistan nerede bir yerde? Göstereyim arkadaşlar. Şurada bir yerde, bakın haritada gözükmemiş ama tam şurada bir yerde. Yani Almanya ve İtalya bu sefer Orta Doğu bölgesini, şu işaretlediğim bölgeyi tehdit etmeye başlıyorlar. Bunun üzerine Türkiye batıda yaptığı olayı aynısını doğuda da yapmak istiyor ve Sadabat Paktı'nı kuruyor. Sağ tarafta üye ülkeleri görüyorsunuz. Türkiye, Irak, İran ve Afganistan birleşiyorlar ve birbirlerinin sınırlarına saygılı olacaklarını, iç işlerine karışmayacaklarını ve birlikte hareket edeceklerini söylüyorlar. Haritadan da devletleri görebilirsiniz. Türkiye, Irak, İran, Afganistan birleşip Sadabat Paktı'nı kuruyorlar ve Türkiye yine hem barışçıl olduğunu hem de doğu sınırlarını korumak istediğini bu anlaşmayla göstermiş oluyor. Bu sefer de Sadabat Paktı'yla doğu sınırımızı koruduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, Sadabat Paktı konusuyla birlikte ikinci konumuz olan dış politikada yaşanan gelişmeleri bitirmiş oluyoruz. Umarım anladığınız bir konu olmuştur diyerek artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.